Merhaba F1 severler. Macaristan yarışını geride bıraktık. 2020'nin pandemi sebebiyle zar zor yapılmış yarışıydı. Macaristan hafta sonu aslında birazcık bize değişik bir durumu da konuşma imkanı sağladı. Benim uzun zamandır mesela izleyenlerden bu F1 camiasında işte niye Hamilton'ı bu kadar şey yapıyorsun falan muhabbeti yapıyorlardı. Bir kere Hamilton'ı çok eleştirdiğim yok. Benim Hamilton'la bir alıp veremediğim zaten yok. Kendisinin iyi bir pilot olduğunu düşünüyorum ama şimdi mesela yayın sonrası bir reklam çıktı. Diyor ki işte acaba kazanacak mı? Bir Schumacher'i göstermişler, bir de Hamilton'ın kazançlarını. Ben her zaman Hamilton'ın bir miktar hani tabiri caizse beleş yarışlara konduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü bunu da destekleyecek şimdi sonuçlar gelince de bu konuda biraz konuşmak gerekiyor. Niye dersek çünkü hani bir kere takımın gelişimi gene Schumacher tarafından yapılmış durumda. Ross Brawn'un 2009'da aldığı takımı işte sonra Mercedes oldu. Sonra işte geliştirdiler. Sonra da işte tabii o arada mesela o üçlünün çok yakın arkadaşı Jean Todt olması lazım. Formula 1'de erkenden çıtlattığı söyleniyor bu turbo hibrit durumunu. Bunun çok muhabbeti dönüyor. Hani motor gelişimine Mercedes'in çok erken başladığını söyleyenler var. Ve bu süreç de nedense çok uzun da sürdü yani. Bakın 2022'de değişiklik gelecek deniyor ama 2022'deki değişiklik bile hala turbo hibrit üstünden devam ediyor. Motorda bir değişim yok. Şimdi baktığınız zaman en iyi motor dediğimiz geçen seneki Ferrari'nin yine fiyaskoları ortada, bugünkü yarışta tur yedi Mercedes'ten yani şimdi. Baktığınızda benim hep dediğim şey şu. Yani abi seni birisi zorlayacak ki yani orada belli olacak iyi pilot olduğun. Çünkü bunların zaten hepsi iyi pilot. Görüyoruz Stroll da gayet iyi, hem sıralama turu performansı olsun hem yarış sonucu olsun. İyi oldu. Zaten oradaki Perez mevzusuna da geleceğiz ama bu Hamilton olayını bir açıklığa kavuşturmak gerekiyor. Bana göre geçen sene de hep söylediğim gibi Bottas'ın ikinci olması. Çünkü ne deniyor? Verstappen'le Hamilton hep kıyaslanıyor yetenek olarak veya Vettel kıyaslanıyor. Abi ikinci olan pilot Bottas. Yani Hamilton bıraksa aniden ortadan, hep dediğim bir şey yani. İkinci gene Bottas, Mercedes pilotu. Mercedes'in bu işine geliyor yani, hani bizim arabamız iyi algısı ve bu şimdi 4 arabayla tescillendi. Sıralama turlarında biliyorsunuz. İlk 4 Mercedes. İlk ikisi 2020 Mercedes deniyor. İkincisi 2019 Mercedes deniyor ama ben burada şundan da şüpheliyim. Yani Mercedes belki şasi de geriye gitti. Çünkü 2020 motoru var Racing Point'te de ve şasi 2019 şasisi. Hani onu bile anlayamıyoruz. Niye? Çünkü sürücüler belli kalitede değil. Gene Bottas kaç saniye fark yedi. Hamilton rahat rahat, o kadar fark vardı ki Verstappen'le. Rahat rahat pit yaptı. Softları takıp bir de en hızlı tur attı sonlarda. Yani araba o kadar iyi durumda ki. Şimdi araba iyi ise, fark fazlaysa hata yapmazsınız. Yani hata birisi sizi kovaladığınızda olur. Mesela benim hafta sonu F1 online yarışları oynuyorum. Onda 20 kişi full grid, gerçek yarışa yakın. Yani %25 ile tur atılıyor. Hani gerçek yarış deneyimine çok yakın. Herkesin arabası aynı ama istediği şekilde ayar yapabiliyor hafta içinde. Çok güzel bir şey. Ben F1 2020'yi tavsiye ederim bu arada. 2019'da da vardı ama 2019 bitince onu da iptal ettiler o hafta sonu etkinliklerini. Şu an 2020'de her hafta var ama. Yani çok zevkli. Mesela gerçek oyuncuylayız ya, adam arkadayken yaklaşıyor yaklaşıyor, beni geçiyor. Tabii ben tecrübelendim artık bayağı bir. Geçişten sonraki ilk iki tur içinde çok büyük hatalar yapıyor. Niye? Çünkü ben hemen arkasındayım ya. Savunma yapmayı bilmiyor işte. Zaman kaybediyor, bir şeyler yapıyor. Yani kaza bela oluşturmadan bir hata yaparsa ben geçiyorum artık. Çok fazla kaza yapan da var yani savunma. En son video zaten böyle savunmaz olmaz diye çektim. Yani görebilirsiniz orada. Yani Hamilton'da da bu durum var. Mesela Rosberg zamanında birçok hatalar oldu. Yine eski zamanlarda yakın şey arkadaşları, takım arkadaşları olduğunda bu sıkıntılar oldu. Yani ben bunu görmek istiyorum. Hamilton alsın Schumacher'in rekorunu egale etsin ama doğru dürüst bir rekabet olsun ya. O ilk 4 arabadaki, yani belki Racing Point'te şu an Vettel olsa veya Verstappen olsa belki birinci olacak abi. Şu an Racing Point dördüncü oldu. Verstappen var. Bir de üstüne kim var? Bottas'la Hamilton var önlerinde. Hamilton'dan zaten arabanın durumu gözüküyor.
Yani benim sevmediğim kısım bu. Bir de üstüne mesela iyi takımlara DRS de yardım ediyor. Mesela şampiyon olmak için sadece birincilikler değil, ikinci, üçüncülükler de çok olmalı. Şimdi bakıyorsun DRS'ten sonra zaten büyük takımlar atıyorum motoru yeniledi. Dayanıklılık problemi çıkmasın diye motoru yeniledin. İlk 5 yarışı birinci, ikinci bitirmişsin, Hamilton'sın. Motoru bir yenileyelim diyorsun. Ceza alıyorsun, en arkadan başlıyorsun. En arkadasın. Hop. Zaten DRS sayesinde en önlere gelmen çok kolay. Geçen senenin final yarışını hatırlayın. Abu Dhabi'de artık DRS'i özellikle mi açmadılar? Bayağı bir tur açılmadı. Arıza var dendi. Belki denemek için açmadılar, onu bilmiyoruz. Böyle şeyler yapabiliyor FIA. Hani gelecek sezonlarda nasıl olur DRS'i kapasak. Mesela Bottas Hülkenberg'i geçemedi. Düşünün. Yani Hülkenberg'de Renault var. Şimdi insanın aklında şey yapıyor. Hülkenberg şey dışında, Bottas içeride. Ne farkı var ki bu iki pilotun? Yani daha hızlı arabayla bile geçişi yapamıyorsa. Çünkü mesela Schumacher, evet abi, onun da arabası domineydi. Ona da Barrichello yardım ediyordu. Hatta belki Bottas'ın Hamilton'a yardım ettiğinden çok daha fazla yardım etti Barrichello. Son düzlükte durup şeyi verdi, podyumu verdi. Öyle anlar yaşandı ama o zamanlar dikkatinizi çekerim. 18 diye giden bir puanlama sistemi vardı. Yani her bir puan kıymetliydi. Bir tane mekanik arıza yaşarsanız, ki yaşanabiliyordu, çok büyük sorunlar oluyordu. Arkadaki adamlar 2010'u hatırlayın, DRS yokken Petrov'u geçemedi Alonso. Yani bir sürü etken daha zordu eskiden. O yüzden yani şu anda Schumacher'in bu rekoru kırılacağında insan istiyor ki en azından bir Verstappen yanında olsun. Hamilton da aynı arabada Verstappen'i geçsin. Tamam abi diyelim biz de. Büyük şoförsün. Yani büyük şoförü zaten diyorum bu arada. Ben bunların hepsine, yani oradaki Grosjean dahil çok yetenekli adamlar. Ama hani en üst seviyedeki bu Schumacher'in yanına koyacağımız adamlar da Hamilton'ın net bir galibiyeti olması. Yani bu adam bundan birkaç sene sonra F1'in en iyisi denecek. Bunu hak edecek mi? Burada bir durum var. Yani Senna'yı falan hep konuşuluyor ama yani sonuç olarak 8 şampiyonluğu, 9 şampiyonluğu olacak belki. Yani gitmediği sürece önümüzdeki 2 senenin de ne olacağını bilmiyoruz. Yani burada Alonso dışarıda oturuyor. İşte gelecek Renault'la. Madem buna izin var ki ben RP'nin yaptığı işe, Racing Point'in yaptığı işe çok da karşı değilim. Yani olabilir. Racing Point'te bu şekilde olabilir. Ya onun yerine şunu denebilir. Mesela Bu senenin arabasını Mercedes yapıyor. Seneye Ferrari yapıyor. Öbür sene Renault yapıyor. Hani hızlar artıyor mu ona bakılır. Motor üreticileri arabalarını öyle karşılaştırırlar. Son yarışlarda da mesela arabalar aynı anda yarıştırılabilir. Veya arada bir hani herkes aynı arabayla F2 arabaları da gelebilir ha, hiç sorun değil. Herkesin aynı arabayla yarıştığı da bazı yarışlar yapabilirler. Hani benim derdim dediğim gibi sürücü görsün veya böyle olacaksa madem deyin ki Mercedes'e kardeşim senin 4 tane araba koymana izin veriyoruz ama işte 2 sürücün en az bizim seçtiğimiz olacak. Çünkü şu anda da 4 tane araba koymuş gibi. Yani ne olacak ki? O zaman ver Racing Point'e bu senenin aynı arabasını. Ondan sonra da o pilotlara da onları ver. Üstüne de düz Mercedes yazsın. Şu anda Mercedes'in reklamı yapılıyor ki ben mesela BWT'nin yerinde olsam bu durumdan şikayetçi olurdum. Şu an Racing Point adı yok. BWT'nin adı yok. Pembe Mercedes deniyor. Sponsorluk olarak da dezavantajlı bir şey ki. Öbür türlü orta grubun liderliği çekişmelerinde bulunurken şimdi Perez'in adı yok. Stroll'un, yani Stroll mesela Perez Stroll'dan iyi iyi deniyordu. Stroll'un durumu ortada. Perez arabayı kaldıramadı. Ben onda da mesela Perez'in çok ciddi bir rakiple yarıştığını düşünmüyorum. Yani şimdiye kadar Perez Perez deniyor ama zaten şeyin durumu ortada abi. Ocon'un durumu ortada. Ocon Force India'dayken de gitti Verstappen'i saçma sapan birinciliğini elinden aldı. Yani kavga mavga etti deniyor da Schumacher Coulthard'a neler yapmıştı yani, gidip yumruk atmaya falan kalkmıştı. Yani ki onun şartlarında hayvan gibi yağmur yağıyor. Coulthard kenardan geç hacı diye kenara çekti, yavaşladı. Yani yanlış bir yerde yaptı. Tabii ki hatalı da hani Schumacher'in orada yaptığı şeye göre o zaman Verstappen başka şeyler yapsın yani. Bu videoda söyleyemediğim yani hani Ocon'a. Şimdi böyle bir adam Ocon dedim, bu Ocon'la hani Perez onu geçti yendi diye Perez iyi şoför olmuyor. Şu anda da Stroll öyle. Arabanın potansiyeli öyle. Sıralamada şimdi arabaların potansiyelleri gözükür. Neden? Çünkü yarış deneyimi farklı bir şeydir. Mesela ben 7. başlıyor Verstappen ama dedim yani o ilk turdan atağını yapar. Zaten yaptı. Tokadı bastı. Çünkü iyi sürüyor Verstappen. Yarış bilgisi de var. Mesela şeyde de ben anladım. Sert lastiğe Bottas'ı geçirdiler ama direkt olarak medium yerine sert taksalar belki Bottas'ın atak yapacak zamanı olurdu. Adam medium'dan sonra sert lastiğe geçti. Ondan sonra o bekle anam bekle, yetişecek de geçecek de. Bottas'ın bakın şeyde gördük bunu, Avusturya'da gördük. En az 2-3 tura ihtiyacı var Verstappen'i geçmek için.
Sen yani orada sert lastiği taktın. Sert lastiğin zaten tazeliği bitiyor. Yani sert lastiğin olayı eskimiş yani duruma gelmesi çok uzun sürüyor. Yani sert lastiğin bitmesi çok uzuna geliyor ama taze olduğu dönem çok uzun değil. Zaten taze olduğu bir dönem de yok. Adı üstünde sert. Yani eskimiyor lastik. Mesela Hamilton'ın 2-3 tur sonunda izlediyseniz podyum töreninde arabayı çektiği sırada lastikler bayağı aşınmıştı. Muhtemelen tabii o lastik önceden kullanılmış bir lastik. Yani en az kullanılmış lastiği getirdiler, taktılar son anda hızlı tur atsın diye. Ama yani genel olarak lastik tüketiminde sert lastik çok eskiyen bir lastik değil. Bottas'ın bence ikinci pitinde yanlış bilmiyorsam yani son sarı lastiğinden önce direkt olarak beyazı takıp sert hamuru takıp öyle yaklaşmaya çalışması lazımdı. Biraz yanlış yaptılar orada, öyle düşünüyorum. Ve hani mesela bakın Hamilton muhabbetine de dönelim. Hamilton'ın rakip olacak adamın arasına Verstappen giriyor. Yani gene Verstappen'in bu ikinciliği Hamilton'a yarayan bir şey. Çünkü Verstappen'in zaten o ilk yarıştan sonra mümkün değil şampiyonluk adayı olması. Hani çok zor, 2-3 kez ancak yarış dışı kalmalı Mercedes. Şimdi bu rahatlığı düşünün. Psikolojik rahatlığı düşünün. Öyle yarışıyor. Arkada başlasa DRS var. Ön sıralara yetişiyor. 5.lik falan alıyor mesela. 20. başladım, 5. olacaksın. DRS muhabbetine oradan gelmiştim. İşte şey de öyle. Araba gayet iyi. Şimdi 20 saniye açıklasın. Ya insan hani şeyden tereddüt eder. Yani pite girmeyeyim de pitte şimdi uzar muzar lastik tam oturmaz. Yarış şey olmasın. O bile yok yani. Adam ekstra bir puanı almak adına oraya giriyor. Şimdi bu rahatlıktaysan zaten bu seviyede bir pilotsan bir hata yapmazsın. Bottas dediğin adam, yani ben şunu da düşünmüyorum. Hani yanlış anlaşım, Bottas'a söylüyorlar sen özellikle yavaş ol. Yani bunu bir söylersin, iki söylersin. Çok da fazla söylemiyor. Bottas'ın hani şeyi öyle. Yani kumaşı o kadar abi. Bottas zorlasa da al işte şampiyona liderisin. En başta jump start yapıyorsun. Ondan sonra jump start'ın psikolojisiyle yavaş kalayım. Ona da ceza niye gelmedi onu da anlamadım. Yavaş kalayım abi. İşte geçsin millet. Ondan sonra onu toplayacağım diye uğraştın abi. Yani durum böyle. Şimdi madem 4 tane süper araba var pistte, ben diyorum ki bu 4 tanenin 4'ünde de iyi sporcular yarışsın. Vettel, Hamilton, Verstappen, işte Alonso geliyor seneye. Alonso, Ricciardo da olabilir. Bu arada gayet iyiler de var da yani ilk 10 araba eşit olsa gayet güzel yarış görürüz. Yani Russell, Leclerc falan bunların hepsi aslında şampiyona liderliğini oynayabilir. Ama yarış bilgisi olarak Vettel'i gördük. Yani Vettel gene yapılabilecek Ferrari'den ya Albon geldi geçti yani düşün. Red Bull aracının kötü olduğundan konuşuyoruz ki orada da ben yani Gasly'yi değiştirmeleri ne kadar doğru. Tamam tur yemedi ama yemiş kadar oldu Albon'da. Yani hani burada birazcık Gasly'nin de hakkının yendiğini düşünüyorum. Erken bir ayrılık oldu. Albon'un hani o kadar yeterli mi veya işte ne bileyim bir Albon tarzı bir durum gerekiyor mu? Ya da Albon'dan daha iyi bir şoför gerekiyor mu? Onu düşünmesi lazım. Orada yine mesela Hamilton'ın mevzusuna geri dönüyorum. Neden? Çünkü ikinci pilotun Mercedes'in de şeye ihtiyacı yok. Diyorum ya, adam Hamilton şampiyon olamasa, çıksa Bottas birinci. Şimdi Bottas'ın daha iyi bir pilot seçilmesine ihtiyacı yok Mercedes'in. Çarpışıp puanları alamamaktansa gerek yok diyor. Şimdi eski zamanda mesela DRS olmadığı için mecburen ikinci pilotta geçiş yapabilecek kaliteli bir pilot olması gerekiyor. İyi pilot seçmen gerekiyor. Mesela Senna'yla Prost'un kapıştığı senelerde ikisi de McLaren'da. Aynı takım içinde neler neler yaşanıyor. Eskiden gene öyle. Webber, Vettel, yani DRS yokken iki pilotun da belli kalitede olması lazım ki puanları topla. Şimdi senin araban iyiyse zaten basıyorsun tuşa geçiyorsun. Hani düşük sıraları kastediyorum. İyi sıralarda bir değişme olmuyor. Evet yani Albon Racing Point'i geçemedi falan ama Albon'un yerine daha iyi bir adam oturtmasına çok ihtiyacı var mı Red Bull'un veya Mercedes'in Bottas yerine daha iyi oturtma ihtiyacı var mı? Bence yok. Zaten maksimum puanı topluyor Mercedes alınabilecek. O yüzden böyle bir sıkıntı içindeyiz aslında. O yüzden DRS'in kalkması bence böyle noktalarda önemli olacak. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Macaristan yarışı bence keyifliydi. Yağmur yağdı, yağmadı. Haas'lar puan aldı. Haas'ların ikisi alamadı galiba ama hani <laughs> bayağı bir süre böyle ikinci, üçüncü falan öyle oralarda takıldı. Hani güzel bir yağmurun ufak bir etkisi, dokunuşu oldu. Pit stratejileri garip oldu. Mesela 2-3 pitleri görmüş olduk. Ricciardo yine Ocon'a farkı taktı ama Ricciardo doğru en karlı işi yapan son zamanlarda bence Ricciardo. Vettel de Racing Point'e gidebilirse zaten bu iddialardan sonra biraz motivasyon geldi fark ettiyseniz. İki yarıştır Birazcık Vettel'de toparlanma var. O psikolojiyi attı. Muhtemelen Sainz'da da biraz düşüş vardır ama hani mesela yarış tecrübesinin etkilerini Norris Sainz farkında da gördük. Bu yarışta yarış tecrübesi önemli. Ben Macaristan pistini bu arada severim. Çünkü mesela Schumacher ve Alonso'nun kapışması gibi kapışmalar ancak böyle pistlerde oluyor. Çünkü hani tamam evet 10 senede bir tane güzel yarış ya çıkıyor ya çıkmıyor ama en iyi kapışmalar, en sansasyonel olaylar 2007 Macaristan gibi burada oluyor. Çünkü geçiş yapmak gerçekten kaliteli pilotun yapabileceği bir şey. DRS falan kurtarmıyor. Hani ya araba arasında çok fark olacak. Ben zaten o yüzden biraz da Bottas'ın yani geçebileceğine ihtimal vermiyordum. Yani Verstappen'e 67'de yetişeceksin de pozisyon oluşacak da ERS'i bitecek de Verstappen. Oo, yani böyle bir ortamda bu iş çok zor. Bence iyi bir yarış oldu. Yani Macaristan'ı çoğu kişi beğenmiyor. Yani oldu mu olay 10 sene sonra bile 20 sene sonra bile izliyoruz. Bak 2006 Red Bull Ferrari kapışmasına açın bakın. Formula 1'in kanalında da var. Çok güzel o. Halen nefes kesen 2-3 tur geçiyor orada. Gerçekten güzel bir pist. Bugün de yağmuru şusu busu derken hani izleniyor. Tamam tabii ki hani müthiş böyle renkli bir yarış değil. Bir geçen seneki Brezilya değil ama iyiydi. Formula 1'den böyle zevk alınır. Yani ben oradaki Perez Stroll farkı olsun. Sıralama sonucundaki 4 Mercedes olsun. Hani ne ayak yani diğer adamlar ne yapması bekleniyor ki durum buysa. Mesela Renault o kadar para yatırıyor. Madem en iyiyi kopyalasın herkes durumu. Ki buna ben aşırı şeyde değilim dediğim gibi. Herkes de eşit araba olacaksa F2 arabasıyla da yarışabilir. Sonuçta F1'in F1 olduğu zaman dediğimiz zamanlarda hızlar bu kadar yüksek değil. 2000'lerin arabaları 286 falan öyle basıyor yani 300 basmıyor. Olay çünkü hız değil. Olay geç frenleme ve erken gaza basma. F1'in olayı budur. Bu konuda elektrikliye de geçebilir aslında F1 ama bu pistler çok uygun değil elektrikli de. Nasıl yapacaklar bilmiyorum ama yani F1'in geleceğini bir şekilde kurtarmaları lazım. Yani bu iş gerçekten ortaya da çıkarttı. Yani adamların arabası Formula Mercedes yap abi. Mercedes komple çıksın, arabayı versin herkese. İsteyen Ferrari tamam aga kendi arabanı yap ama o bile kendisi alsa olur. Neyse videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani 20 dakika nasıl konuştum bu yarış üstüne onu da bilmiyorum ama dediğim gibi biraz olaylar üstüne de konuştuk.
Eksik kalan bir şey var mı bilmiyorum. Hani Russell güzel bir Q3 gördü falan. Onlar iyiydi ama yarış performansı olarak tabii ki arabalar, diyorum ya, sıralamada iyi kötü bir şey yaparsın ama yarış esnasında geçişleri daha iyi araba yapıyor. Mecburen arkalarda kaldı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.